Aldım. Oo. Uhu, güzel. Güzel kapatıyor. Çok uzakta. Uf. Ağaca girdi. Yorul artık. Oh. Gel yavrum, göreyim seni. Haydi. Uf. Güzel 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 güzel. Güzel boşsun. Kaçma sakın. Hem de yabası alsın. Hayır hayır hayır. At bir kere kafana. Uf. Koçum sen nesin böyle? Eyvah. Eyvah eyvah. Hayır. Uhu. Uhu. Gel bebeğim. Sen nesin be? Uf. Yorul artık. Rekorum geliyor. Girmiyor kepçe. Ah, aman Allah'ım. Rekor. Allah'ım. <laughs> Rekor. Vallahi rekor. Bu seneki rekorum 100 santim şu an. Geçen seneki rekorumu kırdım. Şöyle güzel bir baba yiğit.
9 kilo, 9,5 kilo falan olması lazım. Çok uslu olmadığı için düzgün tartamadım. Yani kadraja da sığmıyor. <laughs> Şöyle 1 metre bir balık. Şimdi güzel bir fotoğraflar çekeceğim. Artık bakacağız. Darısı herkesin başına. Tek başıma olduğum için bayağı zorlu oldu bunu çıkarmak. Güzel aksiyon verdi. GoPro'da da kayıt var. Hepsini Reels'te paylaşacağım. Görüşmek üzere.